Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de özgür kanal sayısının az olduğundan bahsedeceğim. Özgür kanaldan kastım nedir? Maalesef Türkiye'de şu anda e, özgür haber yapan, özgür yayın yapabilen bir yayın e, kanal yok. Yani buradaki amacım aslında iktidarı eleştirmek değil ama maalesef şu an iç, e, işin içine düşürmüş bir durum böyle. Yani çünkü ben hangi kanalı izlesem, bugün Türkiye'de on tane haber kanalı açsanız dokuz tanesi gerçekleri yayınlayamıyor. Yani bir tanesi gerçeği yayınlıyor. Ben bir taneye mi kalıyorum? Yani o kadar çok Türkiye'de haber var ki bir tanesi zaten o habere yetişemiyor. E ne oluyor? dokuz tanesi de gerçek haberi veremiyor. Ben bundan ne anladım? Yani siz benim ay kendi özgürlüğümü kısıtlamışsınız, ay izleyeceğim şeyleri kısıtlamışsınız. Yani burada fazla bir fark yok. Yani bundan dolayı Türkiye'de kanallar özgür bırakılmalı. Medyaya baskı uygulanmamalı. Medyaya siyaset karışmamalı. Medya özgür olmalı. Medya ne kadar özgürse halk gerçekleri görür. Halk gerçekleri görürse yatırımcılar da görür. Yani Türkiye'de gerçekler ortada olduğu sürece ve şeffaflık olduğu sürece her zaman doğru yolda olduğunuzun ve doğrular sayesinde birçok şeyler kazandığını görülecektir. Ama maalesef şeffaflık bittiği için en çok bu kanalları etkiliyor. Hatta gazeteleri de etkiliyor. En çok gazeteleri etkiliyor. Maalesef Türkiye'de en büyük sıkıntı bu. Özgür kanal yok. Özgür kanal olsa bugün birçok şeyde yani sorun yaşamayız. otuz günlük, bir iki aylık kanallar bile kapatıldı. Yani böyle sıkıntılar var maalesef. Türkiye'de özgür kanal sayısı arttırılmalı. Yani bir tane iki tane özgür kanalla bu iş olmaz. İnsanların özgürlüğü kısıtlanıyor yani. Resmen özgürlüğü kısıtlanıyor. Özgür kanal demek benim isteyeceğim şeyi, benim isteyeceğim şeyi veremeyen kanallar var. Yani ben örnek veriyorum A'dan Z'ye açığı açık her şeyin konuşulabileceği bir kanal istiyorum. Ama maalesef bu olmadığı için insanların televizyona ilgisi de azaldı. Ve bu ne demek oluyor? İnsanlar internete yöneldi. Çünkü niye? İnternette her şey özgür. Böyle bir şey de var. Ondan dolayı medyaya özgürlük verilmeli. Yoksa medyanın parasal yönden, maddi yönden de sıkıntılar yaşayacaktır. Evet, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.